Hayırlı akşamlar değerli dinleyenler. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Ekim iki bin yirmi iki sayısından yazılar paylaşacağız sizinle. İlk olarak Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Peygamberimizin Namazları başlıklı yazıyı aktaracağız. Namaz, alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda kıyama durmak, huzura kabul olunmaktır. Namaz bir Müslüman için hayat gibi elzemdir. Yani hayat eşittir namaz denklemi söz konusudur. Eğer kişinin namazı kalmamışsa, yiyecek rızkı kalmamış bir insan gibi artık ölümü bekler hale gelir. Nasıl maddi gıdalarımız beden tarafımızın varlığını idame ettirmeye yarıyorsa, namaz da ruhi yapımızın, manevi bünyemizin gıdası hükmündedir. Onun devamı için, sürekliliği için namaza ihtiyaç vardır. Binaenaleyh namaz kılmayan bir insan adeta bitkisel hayat dedikleri hale girmiş, hayatı yok hükmünde geçiren bir insandır. Namaz, dinin direği, hayatın devamının anlamıdır. Öyleyse namazsız bir Müslüman düşünmek mümkün değil. Namaz, Müslümanın en öncelikli vazifesidir. Dünyada bulunuş gayesidir. Biz dünyaya namaz kılmak için gönderilmişiz. Allah'a kulluk etmek için gönderilmişiz. Diğer meşgaleler olsa da olur, olmasa da olur şeylerdir. Çalışıyorsun, çalışsan da olur, çalışmasan da olur. Okuyorsun, okusan da olur, okumasan da olur. Tarla bahçe işiyle meşgulsün, yapsan da olur, yapmasan da olur. Ama namaz öyle değil. Namaz, hayatın tam ortasında, hayatın namaza göre şekil aldığı bir kıvamda kılınmalıdır. Namaza itibar edilmelidir. Cenab-ı Allah gün içerisinde beş vakit namaz vakti tayin etmiş ve bu vakitlerde kılmakla mükellef olduğumuz beş namazı bizlere farz kılmış. Namazları mutlaka vaktinde kılmalıyız. Eğer namazımız geçmişse mutlaka derhal kaza etmeliyiz. Kazaya bıraktığımız için gözyaşı döküp pişmanlığımızı ifade etmeliyiz. Bir daha kazaya bırakmamaya kesin karar vermeliyiz. Belki de en önemli olanı kazaya bırakmamıza yol açan gerekçeleri ortadan kaldırma cihetine gitmemiz gerekir. Çünkü namaz dinin direğidir. Din, dünyada varlık sebebimizdir. Yani biz bu dünyaya ahiretimizi kazanmak üzere, hayatımızı kazanmak üzere gelmişizdir. Bunun da en önemli vasıtası Allah'a kulluktur.
Allah'a kulluğun en belirgin göstergesi de namazdır. Yani bir insan namaz kılmadan kendisinin çok iyi olduğunu, çok iyiliksever, pek hayırsever olduğunu iddia edemez. Farz namazların haricinde Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimizin bizlere örneklik ederek sünnet kıldığı, tavsiye ettiği, kılınmasını emrettiği namazlar vardır. Bunların içerisinde kuvvetliden zayıfa doğru bir sıralama yapacak olursak, vitir namazı. Yatsı namazını kıldıktan sonra kıldığımız üç rekatlık namaz, vacip bir namazdır. Bu namazı şayet kılamazsak, kazaya kalacak olursa mutlak surette kaza etmemiz gerekir. Sabah namazının sünneti. Sabah namazının farzından önceki iki rekatlık sünnet. Kuvvet derecesi açısından en güçlü sünnet namazdır. O kadar ki aleyhisselam Efendimiz, çok zor şartlar altında dahi olsanız, düşmandan kaçıyor dahi olsanız o sünneti ihmal etmeyiniz. Muhakkak sabah namazının farzından önceki iki rekatlık sünneti kılınız buyurmaktadır. Bu sebeple farza durulmuş olsa bile yetişebilecek bir kişi sabahın sünnetini terk etmez, kılıp öğle namaza yetişir. Bir Müslümanın çok yüksek bir sabah namazı disiplini olmalı. Ancak insanlık hali sabah namazına uyanamadıysa, uyandığında güneş doğmuşsa öğleye kadar o günün sabah namazını sünnetiyle beraber kaza ederiz. Tabii kerahat vakitleri dışında. Güneşin doğuşundan itibaren kırk beş dakika ve öğle ezanından önceki kırk beş dakika hiçbir namazın kılınmadığı kerahat vakitleridir. Öğleye kadar sünneti de kaza ediliyor diye bunu bir eda zannetmemek lazımdır. Sabah namazını vaktinde kılmak, güneş doğmadan önce kendine mahsus vakitte kılmaktır. Müekket sünnetler. Öğle namazının ilk sünneti, son sünneti, akşam namazının farzından sonraki sünneti, yatsı namazının son sünneti. Farz namazlarla beraber kıldığımız sünnet olan, müekket olan namazlardır. Gayri müekket sünnetler. İkindi namazından ve yatsı namazından önce kıldığımız dört rekat sünnetler gayri müekket sünnet namazlardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın ara ara kıldığı namazlardır. Bunları kılmak da sünnettir. Bunları kılmaya da özen göstermek gerekir. İhmal etmemeye gayret göstermelidir. Namazlar kaza edilirken sünnetleri kaza edilmez. Farz namazların öncesindeki sünnetler namaza bir giriş, bir hazırlık hükmündedir. Binaenaleyh bu sünnet namazlar sayesinde farz olan namazı daha şuurlu, daha huşulu ve huzurlu bir şekilde kılma imkanına kavuşuruz.
Peşinden kıldığımız son sünnet eğer varsa o da adeta huzurdan direkt olarak ayrılmamak, bir geçişle müsaade almak anlamını taşımaktadır. Nitekim namazların peşinden çektiğimiz zikirler, tesbihler hep bu manayı akla getiren, işar eden şeylerdir. Yani adeta yasak savar gibi selam verir vermez hemen cep telefonunu aç, ne var ne yok bak değil. Namaz bitti ama o namazın perçinlenmesi, zikirle, tesbihle muhafaza edilmesi gerekiyor. Teheccüd ve gece namazı. Farz namazların öncesinde ve sonrasında kılınan namazlar dışında da Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimizin namazları vardı. Kendisine farz olan, bizler için sünnet olan teheccüd namazı bunlardandır. Teheccüd namazıyla gece namazı arasında bir fark var mıdır? Alimlerimizin genel kanaati teheccüd namazıyla gece namazının aynı olduğu yönündedir. Ama bazı alimlerimiz şöyle bir fark ortaya koyarlar. Yatsı namazını kılıp bir miktar uyuduktan sonra kalkıp kılınan namaz teheccüd namazıdır. Yatsı namazından sonra ara vermeksizin kılınan, devam edilen namaz gece namazıdır. İşrak ve duha namazı. Efendimiz aleyhisselam kuşluk namazı kılmış, duha namazı kılmış. Bazıları kuşlukla duha namazının aynı olduğunu söyler. Bazıları da derler ki, sabah namazı kerahat vakti bitimiyle beraber kılınan namaz kuşluk namazıdır. Eğer sabah namazından sonra tesbihatla, vaaz dinlemekle veya vaaz etmekle meşgul olunmuşsa, peşinden kerahat vakti çıkınca iki rekat namaz kılmak bir umre sevabına bedeldir. Biraz daha saat ilerleyince on on bir gibi duha namazı kılınır. Bu namazı Efendimiz aleyhisselam ısrarla kılmamızı bize tavsiye ediyor. Buyuruyorlar ki, her birinizin her bir eklemi ve kemiği için bir sadaka gerekir. Binaenaleyh her tesbih sadakadır, her hamd sadakadır, her tehlil sadakadır, her tekbir sadakadır. İyiliği tavsiye etmek sadakadır, kötülükten sakındırmak sadakadır. Kulun kuşluk vakti kılacağı iki rekat namaz bütün bunları karşılar. Evvabin namazı. Efendimiz aleyhisselam akşam namazından sonra evvabin namazı kılmayı bizlere tavsiye ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın akşam namazından sonra dört ve bazı rivayetlerde altı rekat namaz kıldığı zikrediliyor. Bazıları demişler ki bu dört rekat ikisi akşamın sünneti, ikisi de evvabin olmak üzere dört rekattır. Bazıları altı rekat rivayetine göre şöyle demişler. İkisi akşamın sünneti, dört de evvabin namazıdır.
Bazıları da demişler ki bu sünnetin dışında altı rekat kılınmaktadır. Bunlar haricinde de insan vakit buldukça nafile namaz kılar ama namaz icat etme hakkı yoktur. Mesela her gün saat beşte iki rekat namaz kılacağım, böyle bir şey yok. Yani ibadet koyma selahiyeti Allah Teala'nın ve onun vazifelendirdiği Peygamber aleyhisselam Efendimizindir. Sünnet-i seniyyede sabit bir vakti olmayan hacet namazı vardır. Bir ihtiyacı olan Müslüman iki rekat namaz kılar, sonra dua eder, İhtiyacını Cenab-ı Allah'a arz eder. İstihare namazı vardır. Sahabe-i kiram efendilerimiz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Kur'an'dan bir sure öğretir gibi istihare duasını öğretirdi buyurmuşlar. Bir Müslüman iki şey arasında mütereddit kalsa veya herhangi bir hususta kararsız kalsa Cenab-ı Allah'a danışır. İki rekat istihare namazı kılar, istihare duasını okur. Ya Rabbi, eğer bu iş bana, benim dinime, dünyama, ahiretime hayırlıysa bu işi bana sevdir. Yoksa bu işi bana uzak et, kalbimi bu işe soğut der. Hakikaten bir zaman sonra bakarsınız ki adam o meraklı olduğu işten soğumuş. İşte istihare namazı ve duası sonucunu vermiş, neticesini göstermiştir. Yine tesbih namazı Efendimiz Aleyhisselam'ın hadislerinde geçmektedir. Zaman zaman eda etmek lazımdır. Güneş ve ay tutulmalarında kıldığı küsuf ve hüsuf namazları vardır. Hasılı Efendimizin hayatı daima namaz üzerine kuruludur. Cenab-ı Hak namazlarımızı huzuri kalple eda edebilmemizi nasip eylesin.